Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Balans BTD Battle oynuyorum arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyor. Şurada çarkımız varmış. Onu çağıralım. Nedeni çekemiyorum arkadaşlar. Hem biraz da hastayım. Hadi 40 mı geldi? İyi, iyi. 70 oldu. Collect. Çok uzun olmayacak arkadaşlar. Ya. Ah. O zaman Battle Arena girelim. Arkadaşlar, ben burada Watch it for free entry yazıyor. Ona tıklayacağım. Reklam istiyorsanız yorumlara evet deyin. İstemiyorsanız hayır deyin. Ben şu an göstereceğim. Çünkü arkadaşlar belki siz bir şey yapıyor olabilirsiniz. Nasıl diyeyim? Siz belki bu uygulamaları yükleyebilirsiniz. Yüklemek isteyebilirsiniz. Mesela bu oyunda sanırım para kazanıyor. Ya oyun değil de uygulama diyeyim. Ah, ne oldu? Okey. İçeride Rafadan Tayfa. Hadi. Ya, yenildik arkadaşlar bence. Ha, benim sevdiğim bir harita. Sen. Bir de bonus. Başka. Yine iyi idare eder. Hadi hazır ver lan. Hadi lan hazır ver. Yok. Ya skip dedi, speak ne? Aynen speak dedi arkadaşlar, speak dedi. Skip'e hiç skip diye bir şey yok. Geç, güzel değil. Hadi neyse. Hadi artık ya. Hazır ver lan. Çık çık tık tık pısık tık çık. Tamam. Şuraya koyalım. Arkadaşlar içeride çok, ay ayağımı çarptım. Çok ses var.
Evet. Ben bunu yenemem ya. Adam proymuş demek ki, baksana. 1040 bilmem. Aha, yıldırım da bastım. Tırırt edecek şimdi. Cırt. Hayır. Full ben aha hele. Ah. Çok pardon arkadaşlar. Ay. Ben bunu yenerim ya. Yok yenemem. Yenemeyebilirim, yenerim. Bilmiyorum. Aha, arkadaşlar rakip takımdaki şu mavi var ya. İşte o nereye tıklarsanız oraya şey yapıyor. Heh. 1500 olmuş, şuna basayım. Balon da gönderebiliriz. Tamam yeter, çok bile. Arkadaşlar o biraz geçit veriyor da ben hiç geçit vermiyorum. Şuraya da şey koyayım. Tamam. Yıldırım basacağım.
Hadi. Kaç level round olmuş? Merak etmeyin arkadaşlar. Benim helikopterim, helipilotum. Artı yıldırımlı büyücülerim bunların içinden geçerler. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Şimdi bir tane daha heli basacağım. Yok ya da basmayacağım. Şey alacağım. Super Monkey. 3000'e. Şuraya şu büyücünün yanına veya başka bir yere koyarım. Hani dırr yapıyor. Dırr. Bir de ikinci leveli. 2200 oldu bile. Aha level 18. Neyse. Devam arkadaşlar. Bir baskın yedim. Aha Super Monkey gelmiş. Koş şuraya. Bakın ça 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 diye vuruyor arkadaşlar bakın. Ça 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 ça. İkinci leveli bir de dar yapıyor. Dar. Ay. El basmayacağım. Şu an durumumuz gayet iyi. Adamın iki tane taramalı tüfeği olmuş. Ay. Ah. Hayır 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 hayır. Bir tane daha hele basayım. Diken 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 diken. Lan. Oo hiç canımız gitmemiş. Hemen şunu şöyle yap. Ona basacağım şu süper range. Rank. Bastım. Menzili uzadı. Ça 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 diye vuruyor. Lan. Koş doğru, koş doğru, koş. <laughs> Doğru izlemiyor arkadaşlar. Dilim dolandı da. Şimdi şuraya bir tane büyücü. Buraya bunu yıldırım basacağım.
Gelsene ya. Birazdan balon gönderir. Aha, yıldırım. Artık buradan hiç geçemezler. Arkadaşlar, şimdi videoyu durduracağım. Bir sonraki maçta belki girerim videoya. Ya da videoyu bitireyim. Bu videodan da bu kadar.